We have two lightning numbers, that's gonna be nine and twelve, multiplied a hundred times.
Merhaba arkadaşlar, ben Rulet Tesla.
Good luck to you.
Bu yeni bir çalışma için <laughs> videoyu çekiyorum. Oyun oynamayacağım. Çünkü yani oyun oynadım mı başlıyorum, bu sefer oyuna dalıyorum. Diğer çalışmalarımı hep yarım bırakıyorum. O yüzden oyun oynamayacağım. Şimdi e, çalışmamdan biraz bahsedeyim. Şimdi altı gelmiş.
And the winning number for the round number six, lightning north line section, six hundred forty total winners, sixteen with the six hundred euros seventeen cents.
altının e, saat yönü şöyle ve ters yönüne olan komşularının sayı grupları, son e, birler basamağındaki sayı gruplarının takibini yapan bir çalışma.
It's open. You top ups we have zero, five, eight, eleven, twelve, three, seventeen, twenty, twenty-four, shining six with the highest stakes.
Bu çalışmaları şimdi örnekler, örneklendireceğiz sırasıyla. Şimdi e, çalışmamız şöyle.
The combo of more players. The bets are closed and lightning strikes.
Bakın buradan takibini yapıp buradan da sayı grubunu öneriyor.
Fourth new row we have a three lightning number that's gonna be nineteen, twenty-two, twenty-five, two hundred twenty-five.
Hangisi oynamak istiyorsanız buradan ona göre oynuyorsunuz. Şimdi e, ben bu veriyi, gerçek bir veri, bunu silelim. Test amaçlı aldım seri. Şöyle sildik.
And the winning number is gonna be number twenty-one red at twenty-four point seven hundred sixty-seven total.
Yani baktığımız zaman sayı takibi ile ilgili to- totalde yüz üç tane spin takip edecek.
Right, round up, the bets are open. That's right.
E, normalde daha azdı ama az olduğu için de bu sefer arkadaşlar evet haklısınız, ben de bazen şey kapıyorum.
So today's Wednesday, I mean, you know, it's, it's actually a good day because we are in the middle of the weekend already.
Tam diyorum seri başladı galiba diyorum ama bakıyorum ki aslında seri daha önce gerisine doğru baktığın zaman altılı seri yapmış, beşli seri yapmış ve kesmiş.
Today, two more days, Thursday and Friday, we have the weekend. So do you have a free weekend or do you have to work on your weekend? Let's close the lightning strikes.
Yani bunu anlamamız için biraz daha sayıyı arttırdım ben.
For the new round, we got three lightning numbers. That's gonna be ten, twenty-seven, twenty-eight, multiplied a hundred times.
Şimdi bu kadar spin'de nasıl alacağım Lightning Roulette'den?
Good luck to you.
Yani ya ben buradan işte gidip de bunları tek tek yazamam diyecek olan arkadaşlar eminim vardır. Yani bayağı dik sattı ama. Şimdi biz de buna istinaden şöyle bir şey yapacağız.
And that's gonna be our first multiplier for the session. twenty-seven red here with a hundred X.
Burada bir tane Traxino diye bir sitemiz var.
That's the way. Aha, we like it.
Yani benim sitem değil tabii ki, site var. Bu site üzerinde işte Lightning olsun, işte Monopoly olsun, Crazy Time.
Congrats, Coffee, especially the one with the square twenty-seven hundred X in your pocket. Ka-ching! And top one is gonna go for David.
Şimdi bu yüzü alıyorum. Aslında yüzü almak çok fazla ama ben hani ne bileyim yüzü alalım veya elli de olur.
six thousand two hundred forty euros and seventeen cents. three hundred eighty-eight lightning bonus. That's amazing. Okay, it's always good to start with something.
Şimdi elli spin'i şöyle mouse basılı tutuyorum.
It's gonna be a move towards eleven, so we can start the new lightning round.
elli spin'e kadar çekiyorum. Bunu kopyalıyorum.
The better close and lightning strikes.
Kopyaladıktan sonra Excel, bakın şöyle bir tane yeni bir sayfa açayım.
For this new lightning round, we're gonna be bringing down a three lightning number that is eleven, thirteen, sixteen, multiplied a hundred X for thirteen, sixteen, good luck.
Excel'e şöyle yapıştırıyorum. Kopyalayamadık galiba. Hemen tekrar bakalım. Aga. Heh. Kopyala diyelim.
And the winning number for the round number thirty-four, red north line section, nine times winners.
Excel'de evet, şuraya yapıştıralım.
Let's continue. I cannot winning you, only the girl.
Şimdi bu bize ters sıra veriyor.
Why is that? Well, times you're the gambler, you tell me.
Bunu değiştirmemiz gerekiyor.
I don't gamble myself. I, I have no idea how it works, you know.
Hemen değiştirelim. Filtre diyelim.
It is up to you to decide, you know, what What's good and what's bad.
Seçime dört diyelim. Evet. En son attığı rakamı yirmi bir arkası yirmi yedi, yüz x de vermiş burada.
So just do it. The better close lightning strikes. For the new round, we're gonna be bringing down
Yani bu arkadaşlar bakın buradan bu e, gün içerisinde yirmi dört saat içerisinde ne kadar X verdiği, hangilerini X yaktı, bunların hepsini buradan görebiliyorsunuz bu siteden.
a two lightning numbers that's gonna be a ten and twenty multiplied four hundred twenty. Good luck.
İnşallah faydası olur size de, yani belki aklınıza farklı şeyler gelir.
And the winning number is number twenty-one red.
Kopyaladık abi. Geldik buraya.
twenty-one B, the one of total winners.
Bunu değer olarak yapıştırıyorum. Evet.
Hi mom, with the win seven hundred eighty-eight euros sixty-one cents.
Mesela ne yaptı abi? En son yirmi bir arkası yirmi yedi attı.
The bets are open here.
Bakın yirmi bir arkası yirmi yediyi e, yirmi birin dördün yani yanındaki rakama göre, yani dörde göre dört sayı grubunu alsaydınız yirmi yediyi otuz dördün ikinci komşusu olarak alacaktık.
Actually, four red numbers in a row. Four beautiful red numbers. It's a nice red number streak. The bets are closing lightning strikes. For the new lightning round, we got a three lightning numbers.
Kaçırdık, olsun, problem değil.
That's gonna be eleven, thirty-one, thirty-two, two hundred for the eleven.
Şimdi hemen şunu kapat, aşağı alalım.
Good luck.
Oyuna bakalım. Bunu da buraya açalım. yirmi yedi otuz dört yirmi bir sıfır. Hemen buraya girelim. yirmi yedi.
And the winning number is gonna be number zero green. Zero green here, so how no X X zero the top win, one hundred eighty-seven euros nineteen cents.
Şöyle nasıl çeksek? otuz dört yirmi bir sıfır.
Congrats to all the six hundred forty-six winners as well.
otuz dört yirmi bir sıfır.
The bets are open. That's right, you know, are you ready for that? Now we do have auto for if you want to use it, up to one hundred auto spins, that's right.
Bakalım. Burada bakın bir seri başlatmış ama güzel de seri yapmış. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sayı grubunu atmış.
The bets are closing lightning strikes.
Şimdi devam edelim. Kaçıncı komşusu? Şuna bakalım.
For the new lightning round, we are gonna have three light numbers, that's gonna be one, fourteen, twenty-three, five hundred for the one.
Bakın şuradan şöyle zaten yaptığımız zaman yedinci çarkın ters yöne doğru yedinci komşusundan bir seri yakalamış.
Good luck.
Tabii bu seriyi kaçırmış olabiliriz. Diğer tarafa doğru bakalım. Bakın burada bir üçlü var.
And that's a zero green, nice.
Bu hiç seri yapmamış.
Our first zero green for the session, finally.
on dördüncü komşusunun şeyi.
Zero green use how no fear. seven hundred twenty-one total winners for this round.
Bakalım buradan bir deneme yapalım.
And we actually just had back to back zero green.
sıfır. Şimdi açıyorum.
David with the top win, one thousand euros twenty-one cents.
sıfır arkası sıfır yirmi bir.
Let me just move towards the levels so we can start a new lightning round.
sıfır arkası sıfır yirmi bir.
That's right.
Hemen sıfır.
I'm actually right here, getting ready for something beautiful.
Bir sıfır daha. Bakın. Evet. on dördüncü komşusu olmasa da şurada onuncu komşuda bir seri gözüküyor.
The bets close and lightning strikes. For this new lightning round, we are bringing down a two lightning number that is zero on seventeen, two hundred for zero green.
Yani bu seri zaten daha eskisinde de bir serisi var. onuncu komşudan.
I mean, maybe.
onuncu komşuya göre alabiliriz. Al şöyle hemen burada sıfırın bakın onuncu komşusu şurada. Ne diyor bize?
And that's gonna be seventeen, seventeen black here with a fifty X multiplier, nicely done.
altıları al diyor. altı, altı, on altı, yirmi altı, otuz altı. Şimdi bakalım ne attı abi?
Congrats to all, especially the ones with straight on seventeen, fifty X in your pocket.
on yedi attı.
Ka-ching!
yirmi, on yedi altıdan alabiliyorduk.
With the beautiful car, twenty thousand euros euros you, four hundred twenty-eight lightning words for front on the bets are open, so we can go for the next one.
İki komşudan.
And if you just join, welcome, welcome to Lightning Life, enjoy your stay.
Başlıyoruz.
If you have any questions, feel free to ask, I'll be there for you.
Evet, gördüğünüz gibi bakın buradan bir seri devam etti. Burada bu serileri yani tek bir komşu üzerine yoğunlaşmamak gerekiyor.
The bets are closing lightning strikes.
Yani mesela ya bu bir, iki, üç, dört, beş tane atmış abi, bunu e, zorlamak mı mantıklı yoksa zorlamamak mı?
For the new lightning round, we're gonna have a three lightning number that's gonna be four, ten, twenty-six, hundred fifty for the four.
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane arkada bir serisi var.
Good luck.
Araya bir tane sıkıştırmış. Ve bakın bu seri güzel atmış yani.
Sonra diğer tarafa doğru baktığımız zaman bakın burada da bir ikinci komşusundan güzel seri yapmış.
And the winning number for the round is number twenty-four black.
bir, iki, üç araya bir tane sıkıştırmış.
From the tier section is seven hundred eighty-three total of winners.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz böyle bir seri yapmış.
B L with a point five hundred twenty-eight euros and seventeen cents.
Yani bu e, tamamen sizin yine kararınız olacak.
Let's try to find some more. And meanwhile, I'm gonna place the first new bets.
Çünkü bu sadece takip ve öneri, yani bir nevi de aslında size olabilecekleri de öneriyor.
Tell me if you have plans for the day, for the Wednesday. Are you gonna do something for the afternoon, for the evening? Or maybe you start to work all day.
Oynamak isteyen arkadaşlar buradan istediği sayı grubunu veya hangi komşusuna ait olan sayı grubunu buradan kendisi de oynayabilir.
Let's close the lightning cracks. For the new lightning round, we have two lightning numbers. That's gonna be twenty-two, twenty-five, multiplied up fifty times. Good luck.
Şimdi şöyle biraz daha çekelim yana. Bakalım.
And the winning number for the round is number twenty-eight, the black.
Aslında bunu biraz küçültelim.
High number even number eight hundred sixty-four total winners. Team with a top win, six hundred fifty-six euros ninety-nine cents.
Şuraya alalım bakalım.
Enjoy that. And let's rush towards the next one.
Seri devam ediyor mu?
And whenever you're ready, ju-, just, you know, believe. Let me move towards the level so we can start a new lightning round. We have two multipliers for the session so far, so try to catch another one. Let's close the lightning cracks. For the new round, we got three lightning numbers.
on yedi, yirmi dört, yirmi sekiz.
That's gonna be nine, thirty, forty-five, multiplied a hundred times.
Evet bakın şurada gördüğünüz gibi bu seri güzel bir seri yakalamış.
Good luck.
Dördüncü komşusunun sayı grubu. Ya baktığınız zaman arada bir tane boşluk atması da normal yani.
And the winning number for the round is number thirteen, black from the tier section. It's seven hundred fifty-six total of winners. B L with a point five hundred twenty euros and seventeen cents.
on üç, yirmi sekiz, on üç.
Enjoy that. And to the next one.
Evet.
Yeah, just do what you do best. But what is that? Well, actually, I'm quite below average at everything, mostly, I guess. I guess it depends.
on üç. on üçe göre alabileceğimiz rakamlar bakın buradan zaten kaçıncı komşusuysa buradan on üçün on üçe göre alacağımız rakamlar burada.
But then again, don't forget that if you do, if you think you're the best, there's always somebody who can do it better. Yeah. <laughs> Yeah, two life numbers, that's gonna be one and five, multiplied fifty times. Good luck to you. And the winning number is number twenty-four black from the tier section.
yirmi dört attı.
That's gonna be seven hundred fifty-five total winners. And let's continue. It's actually five black numbers in a row. That's pretty cool. And to the next round. Top numbers zero, five, eight, eleven, twelve, three, fifteen, twenty-three, twenty-six.
Evet, yirmi dört attı.
Just what's the highest stakes come on for multipliers. Come on, if we play, we must sometimes win. I'm sure you win sometimes, Skilla, but the question is, is it, is it enough, you know? Uh, two lucky numbers, that is twelve and nineteen, multiplied fifty hundred nineteen. Good luck.
on üç, yirmi dört.
And the winning number for the round is number two black.
iki.
A low number, even number, that's eight hundred sixteen total winners. Nine low with the win, one thousand three hundred fourteen euros for you then. We get to go for the next one. That's actually six Numbers in a row. That's pretty cool. What if we get four more black numbers and we get, you know, like ten black numbers in a row? That would be crazy. Let's close the lightning strikes. For this new lightning row, we got
Birinci komşudan bir seri yakalamış. Şurada gözüktüğü gibi.
two light numbers that's gonna be zero and thirty-three multiplied fifty times.
Saat yönünde de on üçüncü komşusundan sayı grubuna güzel bir seri yakalamış.
Good luck.
Hatta şu mükemmel bakın, yani çark çarka göre saat yönünde on, onuncu komşunun sayı grubunu çok iyi yakalamış.
And the winning number for the round is number five red.
Yani arada bakın bir iki tane tam boşluk var ama yani bunlar katladığın zaman sizi hiç sıkıntıya sokmayacak rakamlar.
Top tier section, that's eight hundred eighty-three total wins for the round. We now at the win five hundred nineteen euros and seventeen cents to join up.
Zaten yirmi tane sayı alıyorsun.
I just go for the next round. And welcome all the newcomers to Lightning enjoy as well.
iki, beş. Bakalım.
How are you feeling today? Well, let's try to catch some more multipliers.
Evet, nerede onuncu komşusu?
We are looking for the third multiplier this session.
onuncu komşusu. Evet.
Let's close the lightning strikes.
Şimdi boşluk atmaya başladı.
For the new round, we're gonna have two lightning numbers, that is nine twenty-seven multiplied one hundred twenty-seven.
Arkadaşlar yani buradan bu çalışma sayesinde isterseniz en azından aklınızdaki şu soru olur.
Good luck to you.
Ya videoları seyrediyorsunuz abi, adamlar mesela dördüncü komşusunu, beşinci komşusunu serisini yakalıyor.
And the winning number for the round is number twenty-three, a red top tier section, nine hundred total from seven million two thousand seventy-four euros and twenty-six cents.
Yani serisini kolay kolay yakalayamıyor ama buradan baktığınız zaman yani bunun ne kadar zor olduğunu, ne kadar şansına ihtiyacı olduğunuzu veya ne yapmanız gerektiğini bu tablo size gösteriyor açıkçası.
Enjoy the monies. We are rushing towards the next one because it is that time we can find something else, something big.
Yani burada kazanmaktan ziyade bakın belki kazanamayabilirsiniz ama bu şunu görüp de ya ya bu her zaman olan bir şey değil deyip de en azından kaybetmemek kaybetmemek için bu tabloya bakabilirsiniz.
But meanwhile, the lever's calling me. Or perhaps that's just in my mind. Let's close the lightning strikes. For this new lightning row, we're gonna have four lightning numbers.
Yani evet ya bu öyle ama baktığınız zaman böyle bir seri yakalamak çok zor.
eight, twenty-two, twenty-five, twenty-seven, twenty-five, two hundred thirty-five. It's actually five of them.
Gel ben bu seriyi oynamayayım diyebilirsiniz mesela. Yani böyle bir şey kapılmayayım diyebilirsiniz.
And the winning number for this round is twenty black up north four section.
Bir nevi de sizi uyarı amaçlı bunu kullanabilirsiniz.
seventy euros, four hundred fifty-eight euros for you now.
Bakın
And seven hundred ninety-nine total winners.
yani çok istikrarlı olanlar e, sürekli değil yani.
The bets are open. Go to the next one, try to get some more black.
Bak şurada on üçüncüsüne geçti.
And don't forget that lightning strikes only straight up numbers.
Şimdi on üçte bir seri varmış.
So if you want to win this huge multipliers, place your bets straight up numbers.
Yani bu on üç seriyi yakalayıp anlayabilmek için ne yapmanız lazım?
Let's close the lightning strikes.
Yani bunu alıp da hurra oynarsanız emin olun kaybedersiniz.
For this new lightning row, we got five, five light numbers, yes.
Şun e, sistemin bile sürekli takibini yapmanız lazım.
thirteen, fourteen, fifteen, nineteen, twenty-three, five hundred fourteen.
Yani bunun tepkisini bilmeniz lazım. Bunu ne yapıyor, size nasıl bir karşılık veriyor. Bunları öğrenmeniz lazım arkadaşlar. Yoksa hiçbir anlamı yok ki yani.
And the winning number for the number twelve, red.
Haydi burada bak bir seri yaptı, bağla. Acaba bu seri yaptıktan sonra seri yapmayacak mı?
A lot of even number, that's gonna be seven hundred forty-one total winners.
Bakın mesela bir seri yapmış.
Yeah, it's huge twenty-one thousand five hundred euros, and let's the bets are open.
Sonra aralıklar vermiş. Sonra bir dört altı tane mi? bir, iki, üç, dört, beş, altılı bir seri yapmış.
Five numbers and no light. It's crazy.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane boş atmış.
How is it crazy, Max? It's only five numbers.
Gibi bakın şurada mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
How many numbers do you have on a wheel? thirty-seven. So it means thirty-two numbers still don't have a lightning number on them.
on tane boş atıyor. Bir tane dolu atıyor.
Wonderful.
bir, iki ve boş atmaya devam ediyor.
Just wonderful. Let's close the line strikes.
Bu da e, tersine olanlar.
For the new round, we're gonna have three light numbers.
Onun tersine olan.
That's gonna be seventeen, twenty-six, thirty-two, two hundred forty-six.
Ama onun bir de saat yönüne olanına baktığınız zaman abi
Good luck.
Yani oynanacak bir şekilde. Yani on saat yönü oynayanlar eminim kazanmışlardır yani. Tamam, bir, birkaç el kaybetmiştir ama yani kazanmışlardır yani.
And the winning number is gonna be number seven, red. A long number, odd number is eight hundred numbers gonna be next.
on iki, yedi.
Bets are open. Stop living in the past. Why not fourteen? Why not fifteen? Why wasn't it twenty-five?
Bak, diyelim şuraya bakıp da ben şimdi mesela onda bir seri patlatmış iki defa peş peşe aralık yaptı.
Who cares? You can't go back, you know. Past is nowhere to be seen. Only future. Only think about the next number, you know.
Şimdi bir iki elden beri atıyor. Ya ben burada on seri oynayabilirim.
I mean, don't bother thinking about something you cannot change, you know.
Yani on seri evet olabilir diyebilirim.
It's just gonna be, you know, it's gonna be twelve.
Veya şurada bakın bir on üç serisi, on üç serisi ara ara altmış altmış falan derken bir seriye bağlamış.
Three light numbers, twelve, sixteen, twenty-one, hundred is twelve, twenty-one, good luck.
Şunun takibini yapabilirim mesela. Şunun takibi on üçüncü serisinde üç tane peş peşe attıktan sonra dördüncü beşinciyi oynayabilirim.
And the winning number is gonna be number one, red. From the offline section, it's gonna be six hundred seventy-four winners. And that three red numbers in a row as well.
on, onda bir hareket başladı yani.
If we look back to the last ten winning numbers, we got five red numbers and five black numbers.
Şu anda üçüncüsünü attı.
So follow us, we quite close.
Yani burada amaç işte şey ya, nokta atışı atamazsınız abi.
And we did have two zero success as well. And to the next round.
Nokta diye bir şey yok yani burada.
To the next round.
Tamamen analizin analizini yapmanız gerekiyor.
To the place. I go home.
Hazır lokma değil yani.
Let's close a nine strikes.
Hiçbir şey hazır lokma değil. Adamlar video çekiyor o kadar. Hiçbir şey hazır lokma değil.
A three black numbers that's gonna be eight, twenty, twenty-seven, forty-five, hundred for eight and twenty.
Evet arkadaşlar, yani, e, bunu da Telegram grubunda paylaşacağım.
Good luck.
İsteyen olursa da buradan indirebilir. Kanaldan indirebilir. Teşekkür ederim.